Oradan da partiye geçilecektir.
Hayırlı cumalar, hayırlı kandiller.
Başkanım, öncelikle ben tebrik ediyorum. beş yıllık hizmet sürecinizde Tavas'a çok güzel hizmetler getirmenizi diliyorum. Tavas halkı için ve sizin için de bu seçimin başkanlıkla sonuçlandığını ve bu sonucun hepinize, Tavas'a, size, ailenize hayırlar, uğurlar getirmesini diliyorum. Tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Ben de birkaç şey söyleyeyim Hakim Hanım. Biz omuzumuza aldığımız yükün farkındayız. Vatandaşımızın bize vermiş olduğu bu sorumluluğu beş yıl boyunca helal bir şekilde insanlara hizmet ederek sunacağız ve sonunda beş yılın sonunda vatandaşımız mutlu olacaklar. Her biri iyi ki seçmişiz diyecekler. Bu konuda hiç kimsenin şüphesi olmasın. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Tekrar tebrik ediyorum.
Öncelikle hepinize merhabalar. Ben yapılan sonuçların herkese, vatanımıza, milletimize, özellikle ilçemize hayırlı olmasını diliyorum. Artık bundan sonra biz Tavas'ı liyakat, dürüstlük ve şeffaflık ilkeleriyle tarım ve ticaret şehri yapıp Tavas'ta doğan insanların Tavas'ta doymalarını sağlayacak projelerle Denizli'nin marka şehri yapmak için yola çıktık. Allah mahcup etmesin. Başkanıma ve ekibine başarılar dilerim. Çok teşekkür ederim. Bizi böyle bugün gurur verici bir an yaşattığı için tüm çalışma arkadaşlarıma teşekkürler, saygılarımı sunarım.
Öncelikle değerli basın mensupları, hepiniz buraya hoş geldiniz. Cumhuriyet tarihinde ilk defa Tavas ilçesinde belediye başkanlığı seçimini kazandık. Bu seçimi kazanmakta çok büyük rol oynayan başta ilçe örgütümüz, kadın kollarımız, gençlik kollarımız, gönüllü vatandaşlarımız, gerçekten ve bunların yanında aktör olarak sahaya sürdüğümüz, gerçekten ülkesini, bayrağını, dinini sevdiğine hiçbir şüphe duymadığımız Kadir Başkanımıza sonsuz teşekkür ediyorum. Tavas örneği bizde farklı bir örnekti. Şöyle bir örnekti. Türkiye İttifakı'nın, Sayın Genel Başkanımızın bize emrettiği Türkiye İttifakı'nın gerçek anlamda vücut bulduğu, ete kemiğe büründüğü bir yerdi. O konuda Tavas halkı bizi mahcup etmedi. Kendilerine sonsuz teşekkür ediyorum. Bunun yanında hakikaten Cumhuriyet tarihini hiç kazanamadık.
Bir siyasi arkadaşımız vardı, yol arkadaşımız. Tek bir tek dileği vardı, Tavas'ta belediye başkanlığı kazanmak. Ve o güne ulaştığımızda maalesef Mehmet Palaz abimizi kaybetmenin derin bir üzüntüsünü de beraberinde yaşıyoruz. Her şeyden önce bu mazbatta gerçekten her e, mürekkebinde hakkı olan, her mürekkebinde gerçekten kanı olan bir arkadaşımızdır. Onu da burada rahmetle, minnetle ve şükranla anıyorum. Tavas halkı hiç şüphe etmesin ki biz sadece bize oy verenler değil, bize oy vermeyen tüm nüfusuyla Kadir Başkan onların hepsini kucaklayacaktır. Geçmişteki belediye başkanlıklarımızda da gördünüz. Hiçbir siyasi ayrım, hiçbir vatandaş ayrımı yapmadık. Hep beraber el ele kol kola Tavas'ı layık olduğu şekilde yöneteceğimizde hiç kimsenin şüphesi olmasın ki bu konuda Kadir Başkanımızın ekibine olan güvenimiz tamdır. Kendisini Tavas halkını tebrik ediyorum.
Evet başkanım, siz neler söylersiniz?
Öncelikle tüm basın, basın mensuplarına hoş geldiniz diyorum. Gerçekten emeğiniz büyük. Her zaman emek veriyorsunuz. En ön safta koşturuyorsunuz. Teşekkür ederim hepinize. E, tüm izleyenlerin Kadir Gecesi'ni ve Cuma'sını kutluyorum. Rabbim ettikleri duaları kabul etsin. Biz de bugün özellikle Kadir Gecesi'nde mazbatamızı alalım. Ayrıca ben de Kadir Gecesi'nde doğmuş bir e, kardeşiniz olarak e, bugüne denk getirmek istedim. Aslında çarşamba günü alabilirdik. Bugün aldık ki benim için iyi oldu. E, bütün Tavaslı hemşerilerime sesleniyorum. Bizim için siyaset bitti. Bundan sonra hizmet başladı. Biz şu anda çetele tutmuyoruz. Kim bize oy vermiş, kim vermemiş. Herkese hak ettikleri hizmeti layıkıyla yapacağımızın sözünü veriyoruz. Hiç kimse endişelenmesin. Tavas'ta biz onların arasında, onların içinde hizmet edeceğiz. Onlarla beraber olacağız. Her zaman Tavaslı'nın menfaatlerini düşünerek çalışacağız. Hepsine çok teşekkür ediyorum beni tercih ettikleri için, bize oy verdikleri için. Vermeyenlere de teşekkür ediyorum. Verenlere de artık hepsi bizim vatandaşımız. Hep beraber Tavas'ı kalkındıracağız.
Başkanım buradayız.
Kadir'cim bu da işin en güzeli. Onlar için belediyemizin bir sana teslim ediyorum. Tavas'ın size emanet.
Ederim. Sağ olun.
Tavas'ımız için yapılacak her türlü yanındayım.
Tabii ki biz de zaten sizlerle her zaman istişare halindeyiz.
Her zaman.
Bütün emek verenlerle, başkanlarımızla, geçmiş dönemde hepsiyle beraber Tavas'ımızda yapacağımız hizmetlerde istişare edeceğiz. Bu şekilde Tavas'ı yöneteceğiz. Hiç kimsenin şüphesi olmasın.
Ben şunu söyleyeceğim. Öncelikle seçim gecesi biliyorsunuz Mehmet abimizi ölüm kazada kaybettik. Sizlere başsağlığı diliyorum tekrar. Ailesine, geride kalanlara sabır diliyorum. Ben tekrar şunu söyleyeyim. Tavas'ımız için yapılacak her türlü projenin yanındayız.
Sağ olun başkanım.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Tekrar hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Tamam.
Bu da sizin. Bu da bizim.
Ben de teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
Başkanım çok yakışıyorsun.
Yani bu işin tadı sadece bugün, yarından itibaren çalışmaya başlayacağız değil mi başkanım? Yarından itibaren çalışmaya başlayacağız. Tamam.
Başkanım duygularınızı alabilir miyiz?
Çok mutluyum öncelikle. Gerçekten Tavas halkı bana inandı, güvendi. Ben de onların bana verdiği sorumluluğu beş yıl boyunca kendi namusum gibi taşıyacağım ve onlara layıkıyla hizmet edeceğim. Kimseyi ötekileştirmeden, kimseyi ayrıştırmadan hizmet edeceğim. Hiç kimsenin şüphesi olmasın. Seçim çalışmaları döneminde söylediğim bütün vaatlerimin arkasındayım. Her birinin gerçekleşmesi için bütün mücadelemi vereceğim. Büyükşehir Belediye Başkanımızla beraber koordineli bir şekilde Tavas'ımıza hizmet edeceğiz. Hiç kimsenin şüphesi olmasın. Burada işte çok sık bulunmayacağım. Devamlı halkımızın arasında olacağız inşallah. Hep beraber hizmet edeceğiz. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Dedik ki dürüsttür, şeffaftır, nettir ve Tavas halkı buna inandı. Sağcısıyla, solcusuyla, Türküyle, Kürdüyle, Çerkeziyle, Lazıyla, Alevisiyle, Sünnisiyle Kadir Başkan'ın arkasında durdu. Onun için Tavas'a teşekkür ediyorum.
Şimdi rahmetle, minnetle ve şükranla anıyorum. Ne zaman Tavas'a gelsek güler yüzü, çalışkanlığıyla bizleri hep kapıda karşıladı. Ama maalesef kazandığımızı gördü, belediyeye geldiğimizi göremedi. Kendisine, Mehmet Palaz abime Allah'tan gani gani rahmet istiyorum ve sizler de dualarınızı esirgemeden bir alkış istiyorum sizlerden. İl başkanı oldum. dört Şubat iki bin yirmi üç yılında kendi ilçem gibi her hafta geldim gittim. Dediler ki bana Denizli'den, diğer ilçelerden, hatta Tavas'tan boşuna gelip gidiyorsun. Ekin ektin ak yere, gidip geliyorsun boş yere. Tavas'ta hayatta seçim kazanamazsın dediler. Ama biz Hasan Keçeci Başkanımla Tavas'ı kazanacağımıza inandık. İnanmış iki adam, yönetim kurulları yola çıktık. Bu yolda bu hayalimize ortak olan Kadir Tatık Başkanım oldu. Evet dedi, Tavas'ı kazanacağız, Tavas'ta kazanacağız, Tavas'ta demokrasiyi, Tavas'ta özgürlüğü getireceğiz, Tavas'ta birilerinin baskısını ortadan kaldıracağız dedi ve nihayetinde kazandı. Tebrik ediyorum Kadir Başkanım'a. Şimdi ben de sizler gibi yörük çocuğuyum. Benim kültürümde şöyle bir laf vardır. Düğünde damattan yakışıklı olunmaz. Düğünde damattan rol kapılmaz. O yüzden de bugünün damadı Kadir Tatık Başkanıma mikrofonu veriyor. Saygılar sunuyorum. Hoşça kalın, dostça kalın.
Evet. Evet. Şimdi bana dediler ki düşersin çıkma dediler. Ben de dedim ki bizim ekibimiz çok sağlam, beni tutarlar dedim. Biz düşmeyiz. Kesinlikle düşmeyiz. Öncelikle hepinizin Kadir Gecesi mübarek olsun. Cumanız mübarek olsun. Böyle, böyle bir günde bize mazbata nasip oldu. Allah'a şükürler olsun. Bunu planlayarak hani bugün alacağımı ben önceden söyledim. Çarşamba günü alabiliyorduk. Özellikle Kadir Gecesi'nde alalım. Bu mübarek günde Tavas Belediyesi'ni alalım ve her zaman Allah rızasını gözeterek hizmet edelim sizlere. Her zaman sizlere doğru, ahlaklı, dürüst hizmet edelim diye bugünü seçtik. Bundan sonra da bunu göreceksiniz. Bana oy veren, vermeyen herkese teşekkür ederim.
Şu anda hastanede yatan tüm yaralılarımıza Allah'tan şifa diliyorum. Her gün gidiyorum yanlarına. Sürekli takip ediyorum. Başhekimle görüşüyorum. Ne durumda olduklarını sürekli takip ediyorum. Hiç o konuda merak etmeyin. Mehmet Palaz abimize de ve yakınlarına da başsağlığı diliyorum. Mehmet Palaz abimize de rahmet diliyorum Allah'tan. O gün o üzücü kaza olmasa gerçekten daha güzel olacaktı. Ama Rabbimin takdiri, gerçekten hani buna bizim yapabileceğimiz bir şey yok. Biz Tavas Belediyesi'ni aldık ve sizlerle beraber inşallah Tavas'ı daha güzel, daha müreffeh bir noktaya getireceğiz. Şunu söyleyeyim, bana oy vermeyenler hiç endişe etmesinler. Oy verenlerden de bir şey rica ediyorum. Ne olursunuz diğer tarafta oy verdiğini bildiğiniz partili arkadaşlarla lütfen mutedil, iyi geçinin, onlarla kardeş olun. Bakın, kardeş olun. Bu ötekileştirmeyi, bu ayrıştırmayı hep beraber bitirelim sizlerle beraber. Sizlerden en büyük ricam bu. Sizlerden en büyük ricam bu. Ve bu ötekileştirmeyi bitirelim. Beş yılın sonunda herkes kardeşçe seçim sürecine girsin. Kazanan kaybedeni, kaybeden kazananı kucaklasın. Bu böyle bir seçim sürecinde bitirelim beş yıl sonra. Bu beş yıl boyunca kimse kimseyle kavga etmesin. Ben namusum üzerine söz veriyorum. Bütün projeleri hayata geçirmek için çalışacağım. Hiç şüpheniz olmasın. Şunu da bilin, şunu da bilin. Benim gücüm sizlerden geliyor. Asla ben sizlerden üstün değilim. Sizler benden üstünsünüz. Bizde sizlere büyüklenme asla olmaz, olmayacak. Ben sizin evladınızım, kardeşinizim, sonra başkanınızım. Bunu bilin. Buna göre hareket edin. Rahat olun. Hep beraber yöneteceğiz Tavas'ı. Biz Tavas'ta Türkiye'ye örnek bir toplum inşa edeceğiz hep beraber. Türkiye'ye örnek. Herkes bizden bahsedecek. Ben bunu sizlerde görüyorum. Ama sizlerin bana bu konuda destek olmanız lazım. Beş yıl boyunca kardeşçe yaşayalım. Biz belediyemizde sadece belediyenin hizmetine çalışacak insanlarla çalışacağız. Liyakati, kurumsal kimliği kendinde benimsemiş insanlarla çalışacağız. Tüm personelimiz de bu noktada çaba sarf edecek, ben inanıyorum. Ve hep birlikte size maksimum hizmet sunacağız. Hepinizin buradan kapıdan girerken yüzünüz gülecek. Mutlu olacaksınız. Üzülmeyeceksiniz. Ben bunun sözünü veriyorum size.
Arka tarafta da güneş görenler var. Sizleri çok seviyorum. Bunu bilin. Sizin sağ olun, çok teşekkür ediyorum. Mazbatam burada mı? Yukarıda mı kaldı? Tamam. Burada mı? Şimdi bu bu benim mazbatam ama bunu siz aldınız. Bu bunu siz aldınız. Bunu bana siz layık gördünüz. Biz bunun bilinciyle çalışacağız. Hepinize bütün kalbimle teşekkür ediyorum. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Jungle.